YouTube'dan Sedat Kocagülle kanalının çok değerli izleyicileri, lütfen şu isme çok dikkat edin. Kızlar Kalesi. Bunu YouTube'dan ve Google'dan araştırınız değerli arkadaşlar. Şu anda Kızlar Kalesi'nin tam üzerinde, zirvesindeyiz. Ve sizlerden rica ediyorum, Kızlar Kalesi'nin, Amazon kadınlarının, Amazon kızlarını, Samsun Amazon e, kızlarının yaşadığı bölgeyi araştırın ve bu videoyu sonuna kadar izleyin değerli arkadaşlar. Bakın işte burası Amazon kızlarının yaşadığı yer. Evet, bu bölge onlara ait bir bölge. Ve bu Amazon kızları tek başına bir ordu ee, kurmuşlar neredeyse. O kadar güçlü bir orduları varmış. On binlerce hayvan sürüleri varmış. Bu bilgileri araştırınız ve videoyu izlemeye devam ediniz. Arkadaşlar, Samsun'da e, Amazon kızlarının yaşadığı, yerleşim kurduğu kalenin tam zirvesindeyiz arkadaşlar. Biraz sonra kalenin kalıntılarına doğru ineceğiz. Bakın şu aşağıdaki mesafe, buradan yaklaşık olarak en az bir buçuk kilometre derinlikte bir uçurum var. Çok müthiş bir yer. Ve durduğum yer de şu anda tam uçurumun başı. Ama sizlere de bu manzarayı göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar. İşte şu yukarıda kalenin e, zirvesi yukarıda. Tabii ki zamanla e, bu doğal olaylardan dolayı burası yıkılmış. Kalenin e, duvarları falan. Ama gerçekten çok enteresan bir şey. Burada e, Amazon kızlarının yaşadığı e, kale burası değerli arkadaşlar.
Önce
Başlama dur.
milattan önce burada iki kız e, küçük bir ev yapmış, iki katlı. Karşıda bir kale daha varmış. E, dört kız öyle anlaşa anlaşa yap, konuşuyorlarmış hep. E,
Ha, dört tane kız burada kaleyi yapmışlar. Bu karşıdaki kaleyle konuşarak haberleşiyorlarmış değil mi?
evet.
Eşkıyalar falan gelmiş. O nasıl? O, onun
E,
Kaval sesiyle anlaşıyorlarmış. Yani kavalla e, onların kavalın bir tür birbirlerine anlattıkları bir melodi varmış.
He.
Onunla anlaşıyorlarmış.
hı hı, evet.
Kuşlar gibi.
E, şurada büyük bir yayla var. Oradan yaklaşık on bin hayvanı varmış o iki kızın.
on bin hayvanı.
Evet.
Şu yaylada değil mi?
Evet, şurada. on bin hayvanı varmış.
Bence bir tane
Gittiği için
Tekrar e eşkıyalar.
eşkıyalar bu kızları e, sevmediği için e, onların çobanına saldırıyor.
He.
Tüm hayvanlarını öldürüyor. Onların kınalı keçisi varmış.
He.
Çoban köpeği varmış. Onların boğazını kesiyormuş. Çoban da son bir kere kavalını üfleyeyim lütfen demiş. Eşkıyalar da izin vermiş.
He. Son, son yani şimdi bu çoban, bu burada yaşayan kızların çobanıymış değil mi?
Eşkıyalar
Hayvanlarını güdüyormuş ve çoban son arzusunu söylemiş.
evet. Evet.
Yani e, kava, kava, kavalıma son bir defa üfleyeyim demiş.
Evet.
Sonra
Öyle kız kavalını üfleyip kızları çağırmış. Kızlar atlarını atla, atlamalarıyla beraber her o yaylaya gitmişler. Bakmışlar her yer kan.
Çoban, çoban da ölmüş. İşte eşkıyalar savaşmışlar.
Evet.
Sonra geri dönmüşler.
Bakın arkadaşlar, işte bakın bu kalıntılar, işte bu kalenin. Bakın kiremit kalıntıları. Devam et diyelim.
Geri dönmüşler.
He.
Sonra e, karşıdaki kaleyle anlaşmışlar. Onlar oraya gitmiş. Sonra işte daha ne oldu hiç kimse bilmiyor sonra. Ne olduğunu hiç kimse bilmiyor.
He. Yani burada bu kaleyi kızlar yapmışlar ve çok güçlü aslında bu kızların bir ordusu varmış. Yani savaşçı kızlar yani bunlar aslında.
Yok. Hı hı.
Savaşıyorlarmış değil mi? Kılıçları falan ve okları falan varmış değil mi bunların?
Evet. Evet.
Eşkıyalar da e, burayı basınca eşkıyalarla savaşıyorlar bunlar.
Evet.
Ama sonra da tabii bu kızlar ölmüşler benim duyduğuma göre ama.
Evet. Ölmüşler. Karşı kaleye geçince sonra ne oldu kimse bilmiyor.
He.
Ölmüşler diye. Ölmüşler diyen var. İşte.
Karşı kale şu karşıdaki açıklık ırmağın kenarındaki değil mi?
Hı hı.
Hı hı.
Bakın arkadaşlar, burada kalıntılar var tekrar. Görüyorsunuz burada kalenin e, kalıntıları. Bakın e, kalıntıları görüyorsunuz arkadaşlar, kalenin kalıntıları. İşte arkadaşlar bakın, işte burası kalenin e, son kalıntıları. Burada gençlere e, soruyoruz tabii ki onlar bölgeyi iyi bildikleri için bizlere bilgi veriyorlar. Kardeşimizin anlattığına göre bu e, kızların, Amazon kızlarının on binlere e, yakın sayıdaki sürüsü varmış. Koyun ve e, ne, neyden oluşuyordu sürü?
Koyun, keçi, davar.
Koyun, keçi.
Koyun, keçi, davar ve ta yukarıdan oluk yapmışlar. O ineklerin sütü ta buraya geliyormuş kanalların içerisinde arkadaşlar. Çok da fazla içine giremiyoruz. Burada yılan falan olabilir. Tehlikeli bir yer. Bakın şuradan çekeyim sizlere.
Ama bence gir yani. Orada güzel şeyler göreceksin. Duvarlarda yazı varmış.
Bakın arkadaşlar. İşte e, kardeşimizin anlattığı e, şey burada. Kanallar burada. Bakın. İşte burası arkadaşlar Samsun'daki Amazon kızlarının yaşadığı, bir zamanlar Amazon kızları denilen Amazonların yaşadığı e, mekan burası arkadaşlar. İşte sizlere buraya getirip burada çekim yapıyoruz. Ve burada da riskli işler yapıyoruz ama görün istiyoruz. İşte buradan kardeşlerimizin bize anlattığı şeye göre şu kanalları bulduk. Evet, buradan e, ta yukarıdan çobanlar inekleri, koyunları sağdığında bu sütler ta buradan buraya akıp bu havuzlarda toplanıyorlarmış. Evet bakın arkadaşlar. Bu bilgileri sizlerle paylaşmak gerçekten bizler için çok büyük bir onur. Bakın arkadaşlar. İşte kanalın, kalenin pardon son kalıntılarını görüyorsunuz. Biz de buraya kadar geldik. Sizlere bunu çekiyoruz.
Evet bakın. Müthiş bir yer burası. Ve gerçekten aşağısı resmen uçurum. Uçurum. Kalenin son kalıntısındayız değerli arkadaşlar.
Çekim yapıyor, kaleye gir.
Bu gördüğünüz kale, kale bu e, tepenin arkasında. Evet arkadaşlar, Sedat Kocagil'le farkı ile Türkiye'yi gezmeye devam ediyoruz. İşte burası Amazon kızlarının yaşadığı ilk bölge. Samsun'da Amazon kızlarının temsili resmi var, resmi var ama temsili heykelleri. Bizler sizlere ilk defa Amazon kızlarının yaşadığı kaleyi e, getirdik değerli arkadaşlar. İşte bu Sedat Kocagil'le farkı ile sizlerin e, huzurunda burayı geziyoruz arkadaşlar. Bakın işte muhteşem bir manzara. Müthiş bir uçurum aşağıda. Aşağıdaki uçurumun derinliği, abartmıyorum sizlere, en az bir buçuk kilometre değerli arkadaşlar. İşte şimdi bu kalenin arkasına geçeceğiz. Arkadaşlar çok değişik bir yere geldik. Devam ediyoruz gezmemize. Bakın şurada çok değişik bir çiçek gördük. Bu çiçeğin ben cinsini bilmiyorum. Çiçeklerden çok fazla anlamadığım için bitkilerden. Bunu bilen arkadaşlar varsa lütfen yorumlara yazsınlar. Heh. Bakın çok harika bir rengi var bunun. Şunlar. Çok değil. İlk defa görüyorum ben bu çiçeği. Yani bu, bu çiçeği ilk defa burada gördüm. Demek ki buraya özgü bir çiçek bu. Bunu bilen arkadaşlar lütfen yorumlara yazın. Arkadaşlar biraz önce çekimini yaptığımız bu gördüğünüz yer Samsun ilinde bulunan Amazon kızlarının yaşadığı bölge, Amazon kızlarının yaşadığı gerçek yer. İşte Amazonların kalesi burası. Burada Amazon kızları yaklaşık on bine varan e, keçi, koyun, davar sürüleri varmış. Ve bunların sahipleri kendisiymiş. Ve eşkıyalar burayı basınca daha karşıdaki kalelerle birbirlerine haberleşip e, burada eşkıyalarla çok büyük savaş vermişler. Ve tabii ki savaşın sonunda da e, büyük bir onur ile e, ölmüşler. Onur, çok onurlu bir şekilde savaşmışlar arkadaşlar. Şu gördüğünüz yerde duyduğumuza göre, bakın arkadaşlar, bunu e, araştırabilirsiniz sosyal medyadan. E,
E, bu bir grup Amazon kadınları da Samsun merkezde varmış. E, var yani hani olduğu söyleniyor. Orada da e, onlardan kalan işte eserleri, işte kullandıkları eşyalar, kılıçlar artık her ne vesaire. Onları e, daha sonra oradan kimin e,
Evet arkadaşlar, e, bu gördüğünüz kalenin bir benzeri de Samsun'da var. Samsun e, Amazonların, Amazon kadınlarının yaşadığı Türkiye'deki yer olarak yeni ortaya çıkan bir yer. Ve